Bir ressam arkadaşım vardı. Diyordu ki hocam her şey mükemmel ama şu atlar var ya, atların dedi çizgisine bakıyorum. O çizgiler beni bayıltıyor. Allah bir kulunu severse ona para mı verir? Hayır. Varlık mı? Evlat mı? Bağ mı? Bahçe mi? Devlet mi? Servet mi? Krallık mı? Sultanlık mı? Hayır, hayır, hayır. Allah bir kulunu severse. Dedim araban var mı? Var. Nedir araban? Hocam dedi Passat. Ulan dedim senin şikayete hakkın yok. Sultan Abdülhamit Passat'a mı bindi zalim? Cuma'ya giderken neyle gidiyordu? At arabasıyla. Sen kimin oğlusun? Ben de diyor başbakanın yeğeniyim. Padişahın oğlu, valinin oğlu, kaymakamın oğlu. Geç bunları.
İmanın binler mehasininden yalnız beşini beş nokta içinde beyan ederiz.
Bakın cümleye bakın. İmanın diyor binler mehasini var, güzelliği var.
Binler mehasininden.
İnanmak fıtrat-ı halisenin neticesidir. Hikmet, hakikat ve marifet noktasından aklı selim tek bir Allah'ın vahdaniyetini kabul etmeye mecburdur. Böyle pratik konuşalım. Şimdi şurada bir tablo var. Mükemmel bir tablo. Adam maharetini sergilemiş. Su akıyor, ördekler yüzüyor, bulut var, kuşlar. Şimdi tablo var mı? Mevcut mu? Eğer tablo varsa, mevcutsa akıl, mantık ve muhakeme ressamı inkar edemez. Ressamı inkar eden yobaz. Kapı ve pencere var mı? Var. Kapı ve pencereyi gören marangozu inkar edemez. Elbise var mı? Giyiyor musun? Güzel üzerinde duruyor mu? Elbiseyi gören insan da terziyi inkar edemez. Aklın, mantık ve muhakemenin lazımı budur. Şimdi adam tablo yapmış. Mesela güzel bir atı, Arap atını yağlı boya. Şimdi bunu ispat et ve izah et. Şu tablo dünyanın en mahir bir ressamı tarafından yapıldı. Adam tarihini atmış, imzasını, mührünü basmış. Akıl, mantık bunu kabul eder mi? Eder. Şimdi beş yüz sene beklesen, o tablonun altına yağlı boyalarını koysan, sarı, kırmızı, yeşil, beş on tane de fırça koysan, yüz bin sene bekle. Bu fırçalar kalkıp o tabloyu çizebilir mi?
Çizebilir. Yok.
Çizemez. Tablonun varlığı açık bir şekilde ressamın varlığını gösterir. Şimdi adam köye çizmiş bir Arap atı, çok güzel. Bu at kendi kendine olur mu? Olmaz. Peki bu ata bak. Git o tablonun yanına efendim böyle bir kucak ot koy. Yer mi? Üzerine bin, yürür mü?
Çağır gelir mi?
Gelmez.
Bak, tablo, resim kendi kendine olmadığı halde ya Allah köy yılanı atı yaratmış. Bu nasıl kendi kendine olur? Bir ressam arkadaşım vardı. Diyordu ki hocam resim, resimde tenasüp var, ahenk var, ölçü var, matematik var. Renkleri muvafık ve uygun bir şekilde kullanmak var. Hocam dedi bir gün bana bir ressam kardeşimiz, Cenab-ı Hakk'ın yarattığı her şey mucize, her şey mükemmel. Ama şu atlar var ya, atların dedi çizgisine bakıyorum, o çizgiler beni bayıltıyor. Fazla uzatmayalım. Demek ki aklın, mantık ve muhakemenin neticesi sanatlı eser sanatkarını gösterir. Fiil failinden haber verir. Eserin arkasında müessir okunur. Şimdi geliyorsun İstanbul'da Süleymaniye Camisi'ne bakıyor. Muazzam, muhteşem bir eser. Ne demek bu Süleymaniye? Süleymaniye bir ayna. Bu aynada Sinan okunur. Sinan bilinir. Sinan'ın mahareti, fikri dirayeti, ruhundaki kemalat, istat ve kabiliyetinin mükemmelliği işte görünüyor. Bu bir kanun. Sanat varsa elbette sanatkarı var. Fiil varsa elbette faili var. Eser varsa elbette o eseri yapan sanatkar var.
Sanatkar.
Şimdi tabii dersimiz bu değil. Yani imanda binlerce güzellik var. İman emniyet, iman huzurdur. İman kalbin rahatıdır. İman Allah'a teslimiyet. Hidayet ruhun cennetidir, firdevsi bir keyfiyettir. Dünyada saadetin, sururun kaynağı ne para, ne varlık, ne madde, ne mevki. Dünyada saadetin kaynağı iman. Tarih boyunca bütün insanlar bakın saadeti, süruru aramışlar. Padişahlar saltanatı nerede aramış? Kumandanlar zaferde, sarhoşlar içki masasında, zenginler parada. Saadet ve sürur ne makamda, ne parada, ne varlıkta. Saadet iman ağacının gölgesi. Bursa'ya gidiyorsun, Uludağ'a çıkarken tarihi bir çınar ağacı var. Bilenler bilir, altı yüz sene, altı yüz yaşında. Şimdi ağaç ne kadar muhteşem olursa gölgesi de o kadar ziyade olur. Bu bir kanun. İman, saadet, iman ağacının gölgesi. Bu kanun. Şimdi bakın İslam tarihinde asr-ı saadet yaşanmış mı?
Evet.
Yaşanmış. Şimdi asr-ı saadeti tahlil et. Asr-ı saadette böyle saraylar, köşkler, siteler var mıydı?
Koltuklar, halılar.
Böyle koltuklar, halılar, böyle sistemler. Ta İran'ın fethine kadar sahabeler beyaz ekmek görmediler. Buğday ekmeği yok.
Arpa.
Arpa. Arpa yiyorsun burada hık, tıkanıyor.
Tıkanıyor.
İran fethedildiği zaman Ecem ekmeği derler ya, Acem ekmeği işte o. Lavaş derler ya Erzurum taraflarında. Lavaş. İran'ın fethinde sahabeler ilk defa beyaz ekmeği görünce taaccüp ettiler. Ya bu nasıl nimet? Allah bize şuur versin.
Hmm.
Bunu yiyeceğiz. Ahirette bunun hesabını nasıl vereceğiz? Ellerini attılar, geri çektiler. Asr-ı saadette bak. Hayatlarına, hayat standartlarına. Birisi bana şikayet etti falan. Yani bu asırda insanlarda şey var, yani şikayet fazla, infial fazla. Dedim araban var mı? Var. Nedir araban? Hocam dedi Passat. Ulan dedim senin şikayete hakkın yok. Sultan Abdülhamit Passat'a mı bindi zalim? Cuma'ya giderken neyle gidiyordu? At arabasıyla. Sultan Hamid uçağa bindi mi? Biniyorsun iki saate, bir buçuk saate, üç saate Mekke'ye gidiyorsun. Bugünkü manada beş yıldızlı bir otele gidiyorsun. Yok yok. Firavunlar sarayından daha fazla sofra var. Ama saadet yok. Bütün dünyada sıkıntı var. Şikayet var. İki yakamızı bir araya getirmiyoruz. Getiremiyoruz. Demek saadet bugünkü manada ne katta, ne yatta, ne parada, ne servette, şöhrette. Saadet imanın gölgesi. İman ağacının gölgesi. İşte sahabeler imanı kemal derece yaşamış oldukları için bu asrı ne denilmiş? Asr-ı saadet denilmiş. İnsaniyet orada, şefkat orada, merhamet orada, hamiyet orada, gayret orada, fedakarlık orada, dinin ilası ibkası orada. Bakın bir sahabe huzur Resulullah'a girdiği zaman ilk cümlesi feda ike. Ebi, ümmi, nefsi ya Resulallah. Anam, babam, canım, nefsim sana feda olsun ya Resulallah. İslamiyet'in güzelliğini nasıl fiilen yaşamışlar? İmanda, hamiyette, gayrette, aksiyonda, dine hizmette, hayatın tanzim ve tertibinde cennet hayatı gibi bir hayat yaşamış. Demek ki in, imanda binlerce güzellik var. İman neye benziyor? Yani imanı bazı müçtehitler ışığa teşbih etmiş. Zifiri karanlık. Zifiri karanlıkta mumu yakarsın. Mum etrafını aydınlatır mı? Küçük bir daire. Ama mumun ışığında rusuhiyet yok. Bir kapı açılır. Bir rüzgar vurur. Mum söner mi? Söner. Söner. Bir Müslümanın bakın imanı mum gibi olursa Avrupa'dan gelen bir felsefi rüzgar onun imanını söndürür. Bizim çocukluğumuz zamanında yaşlılar bilir. yedi numara on dört numara lamba vardı. Gaz lambası. Onun da fitili yanar. Gaz yağısı biter. Camı kırılır. O da söner. Elektrik. Bunun da sigortası atar. Usta diyor ki bir kısım sahabelerin imanı manen güneş gibi. Şöyle büyük okyanusu alnına al, şöyle avucuna al, at bakalım. Anında ne olursun? Onun için insan diyor değil mi? İman hem nurdur hem kuvvet.
Hem kuvvet.
Hakiki imanı elde eden kainata meydan okur. Hadisatın tazyikinden imanın kuvveti nispetinde kendini muhafaza eder. Bu da bir kanun. Yük taşıyan nedir? İmandır, sabırdır, teslimdir, Allah'a tevekküldür.
Narın da hoş, nurun da hoş. Onun için imanda binlerce güzellikler var. Onları geçiyoruz. Şimdi derse geçelim. Birinci mebhas oku.
Birinci nokta. İnsan nuru iman ile alâ-i illiyine çıkar. Cennete layık bir kıymet alır. Ve zulmeti küfür ile esfeli safiline düşer. Cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. Çünkü iman insanı sani zülceline nispet ediyor. İman bir intisaptır.
Şimdi bu dersteki temel, temel mesaj bu. İman bir intisaptır. Nedir intisap? Şöyle pratik konuşalım. Gence soruyorsun, evladım baban kim? Kimin oğlusun? Babası köyde. Fukara-i sabiri. Kimin oğlusun? Diyor ki ben İstanbul valisinin yeğeniyim. Ulan oğlum ben sana amcanı sormadım. Babanı sordum. Baban kim? Baban köyde. Sade bir vatandaş. Ünvanı yok, parası yok, şöhreti yok. Kimse bilmiyor. Niye babasını gizliyor? Amcasının şerefinden hisse almak için. Sen kimin oğlusun? Ben de diyor başbakanın yeğeniyim. Makam yükseldikçe o insanın efkar-ı ammede izzeti itibarı ne yapıyor?
Artıyor.
Artmış. Bu her yerde geçerli bir kanun. Her sahada geçerli. İnsan intisaptan dolayı kıymet kazanıyor. Ağanın oğlu. Güneydoğu'ya git. Ağanın oğlu. Altında dört çarpı dört şey var efendim. Pick-up. Seni gezdiriyor. Bak şuradaki on sekiz para köy var ya bizim. Şu çaylar bizim, şu tarlalar bizim, şu pamuklar bizim, şu sürüler bizim, şu buğday tarlaları bizim. Ağanın oğlu. Babası ağaya, babasının şerefinden hisse almak. Şimdi adam biri oduncuymuş. Bir tane merkebi var, bir de ipi var, bir de baltası. Ormana gidermiş, odun kesermiş, merkebe yükler, getirir pazarda satarmış. İşte üç beş akçe hayatını öyle devam ettiriyor. Yaşlanmış. Bir oğlunu çağırmış, oğlum demiş artık gücüm ve takatım kalmadı. Bundan sonra baba mesleğini sen yapacaksın. İşte ip, işte merkep, işte balta. Keseceksin, yükleyeceksin, pazarda satacaksın. Ne kazanırsan, kaç akçe kazanırsan bana getireceksin. Tamam mı? Tamam baba demiş. Çocuk gitmiş, baba mesleği gidiyor, ormandan odunu kesiyor, yüklüyor, pazarda satıyormuş. Getirmiş üç beş akçe. Bir gün babası sormuş, oğlum demiş, bugün ne kazandın? Oğlu demiş ki baba bugün hiçbir şey kazanamadım. Niye oğlum demiş. Baba demiş, pazara giderken birisi yüksek sesle bağırdı, dedi ki ey ağanın oğlu, odunlar kaça? Baba ağanın oğlu deyince benim ağzım gevşedi. Ağanın oğlu. Ağanın oğlu pazarda odun satar mı? Dedim ki odunlar bedava. <laughs> Bedava deyince babası kaşlarını çatmış. Ulan oğlum madem sana ağanın oğlu dedi, merkebi de üzerine verseydin ya. İntisaftaki şeref. Padişahın oğlu. Devleti Osmaniye, üç kıta yedi iklim. Yarın ne olacak?
Padişah olacak bak. Havasına bak, davasına bak, halet ruhiyetine bak. Padişahın oğlu, valinin oğlu, kaymakamın oğlu. Geç bunları. En büyük intisap Allah'a karşı olan. Padişahların, sultanların, vezirlerin, amirlerin, memurların değil. Allah'ın kulu. Kulluktan büyük nimet yok. Kulluktan büyük makam yok. Kulluktan büyük keyfiyet yok. Peygamberimizi anlatırken ne diyoruz? Önce abd, sonra Resul.
Sonra
Abduhu ve Resul. Önce kul, sonra sonra Resul.
Resul.
Demek imandaki intisapla biz şereflerin en büyüğüne, en kıymetlisine, en ehemmiyetlisine mazhar olmuşuz. Bu mazhariyetten dolayı ağız dolusu ne etmek lazım? Hamd etmek lazım. Minel ezel ilelebet.
İlelebet.
Ya Rabbi iman nimetine <clears throat> nihayetsiz şükür olsun. Üstad bunu ifade ediyor. İman diyor. İman ihsan-ı ekberdir. Yani daha açık konu. Ne demek ihsan-ı ekber? Hidayet ruhun cennetidir. Firdevs bir keyfiyet. Allah bir kulunu severse ona para mı verir? Hayır. Varlık mı? Evlat mı? Bağ mı? Bahçe mi? Devlet mi? Servet mi? Krallık mı? Sultanlık mı? Hayır, hayır, hayır. Allah bir kulunu severse ona iman ve hidayet bahşeder. Hidayet ruhun cennetidir. Firdevsi bir keyfiyettir. İhsan-ı ekber. Allah'ın kul hakkındaki en büyük ihsanı hidayet ve iman. İşte bu sırran ve bize hidayeti bahşeden Allah'a nihayetsiz şükretmek lazım bak. Biz Allah'tan alacağımızı almışız ya insan.
Almış.
Mümin, intisaftaki şeref. Padişahın, valinin, ağanın, şunun bunun değil. Allah'ın kulu. İşte kamil Müslümanlar, arif Müslümanlar bu sırrı iyi anlamışlar ya. Sen kime intisap etmişsin? Senin arkanda kim var? Senin gücün, dirayetin, varlık ve servetin arkasındaki nokta-i istinat ne? Erzurum valisi yeni atanmış. Erzurum hakkında bilgi verirken birisi diyor ki, Vali Bey diyor, bir de burada he, Habib Baba diye bir zat var. Evliyadan bir zat, kamil bir insandır. Onunla da tanış. O da sana dua etsin, müzaharet etsin. Vali de biraz savsaklıyor ya, avam nasıl bu meseleleri ne yapıyor, büyütüyor diye.
Büyütüyorlar.
Erzurum'da <clears throat> bir hamam var. Murat Paşa Hamamı, tarihi bir hamam. O hamama da böyle Erzurum'un ekabirleri geliyormuş. Böyle bürokratlar bugünkü manada. Herkes o hamama gitmiyor. Bir gün vali sabah erken saatlerinde hamama girerken hamamcı karşılıyor. O vali bey hoş geldin falan. Ne var yok? Hamamcı diyor ki sayın valim, Habib Baba içeride. Sakın bir şey söyle. Gidiyor hemen peştemalını bağlıyor. Bakıyor şeyde yaşlı, ihtiyar veya sakallı hamamda yıkanıyor. Kendine yaklaşıyor, şeyi eline takıyor.
Keseyi.
Keseyi. Selamun aleyküm selam. Baba diyor, senin belini, sırtını keseleyebilir miyim? Olur evlat diyor, olur. Geliyor böyle keselerken konuşuyor. Kimsin, nesin? İşte yaşlı, ihtiyar. Neyin var? Yani bugünkü manada soruyor. Yani insanlar e, emekli olunca devlet üç beş kuruş veriyor ya.
Maddi imkanların ne? Neyin var? Nasıl geçimini tedarik ediyorsun? Perişan olduğunu, böyle fakir olduğunu hissedince diyor keşke, baba diyor keşke devlete intisap etseydin, çalışsaydın. Devlet de sana efendim maaş verirdi.
Maaş verir.
Bu ahir ömründe rahat yaşardı. Arkasında da böyle belini keseliyor. Habib Baba dönüyor. Ben diyor öyle bir sultana intisap etmişim ki Erzurum'un valisine, valisini bana keseci yaptı. Keramet gösteriyor bak. Ben öyle bir sultana intisap etmişim ki bak.
Vali de görmemiş yani.
Veli tanımıyor valiyi bak. Erzurum'un valisini diyor <laughs> bana sırtına keseci yaptı.
Sırtıma
İntisaptaki şeref. Demek ki hayatın kadir ve kıymet, itibar şerefi intisaptaki kıymetten geliyor. İntisaptaki kıymetin kadir ve ehemmiyetini Müslümanın iyice idrak etmesi lazım. Erzurum valisi değil, padişahın oğlu değil, Osman'ın veliahtı değil, Allah'ın kulu.
dayı değil.
Kulluktan büyük nispet yok, kulluktan büyük makam yok, kulluktan büyük itibar yok. Allah bu manayı içimize nakşetsin, inkişaf ettirsin.
Amin. Amin.
Oku.
İman bir intisaptır. Öyleyse insan iman ile insanda tezahür eden sanat-ı ilahiye ve nukuşu esma-i Rabbaniye itibariyle bir kıymet alır. Küfür o nispeti kat eder. O kattan sanat-ı Rabbaniye gizlenir. Kıymeti dahi yalnız madde itibariyle olur. Madde ise hem faniye, hem zaile, hem muvakkat bir hayat-ı hayvani olduğundan kıymeti hiç hükmündedir. Bu sırrı bir temsille beyan edeceğiz. Mesela insanların sanatları içinde nasıl ki maddenin kıymetiyle sanatın kıymeti ayrı ayrıdır. Bazen müsavi, bazen madde daha kıymetdar, bazen oluyor ki beş kuruşluk demir gibi bir maddede beş liralık bir sanat bulunuyor. Belki bazen antika olan bir sanat bir milyon kıymeti aldığı halde maddesi beş kuruşa da değmiyor.
Şimdi Topkapı Sarayı'nda Hazreti Ömer'in, Hazreti Ali'nin, e, sahabelerin şeyleri var, kılıçları var.
Peygamberimizin
Ama bizim ecdadımız onlara ihtiram ve hürmeten, yani onlar fıtrı ahvali içerisinde şey yapmışlar, ona, onlara özel korumaya almışlar, kılıf yapmışlar, taşlarla süslemişler kabzasını ve o çelik manası gibi o çürümesin diye korumaya almışlar.
korumaya almışlar.
Bakıyorsun orada duruyor. Topkapı Sarayı'nda ben gittim gördüm onları falan. Yani Orijinal haliyle olsaydı bin dört yüz sene önce Hazreti Ömer'in kılıcı, kaba bir demir. O demiri demirciler çarşısına götür. De ki buna bir fiyat. Adam öyle sağına bakar, soluna bakar. Der ki kardeş, bu paslanmış, çürümüş, mahiyet ve hakikatini kaybetmiş.
Aslanmış.
Bunun itibarı bir şey yok. Ticari bir pahası yok. Yorulmuşsun, gelmişsin. Yor, yorgunluk için sana üç lira, beş lira, on lira, yüz lira vereyim, al. Ya yüz lira al ya da beni fazla meşgul etme. İşim var, tezgahım var. Demirciler çarşısında Hazreti Ömer'in kılıcını satsan üç kuruşa, beş kuruşa satamaz. Ama aynı kılıcı antikacılar çarşısına getir. O zaman milyonları versen alamazsın.
Alamaz.
Hazreti Ömer'in kılıcı. Bakın şimdi ben size bir misal vereyim. Şu elimin içinde öyle bir şey var ki yüz bin lira versen vermem. Bir milyon versen vermem. Merak ettiniz mi? Hı? Aa, bu tesbih. Bu tesbihin bir ekonomik değeri var mı? Piyasa değeri var. Kukadan yapılmış. yüz liraya alırsın. Pazarda yüz elli liraya satarsın. Doğru mu? Bu tesbihin bir de intisap değeri var. Şu tesbih, yani hayal aleminde konuşalım. Simgesel konuşalım. Bu tesbih var ya, bu tesbih Hazreti Ali'nin tesbihi desem. Bu tesbihi İran'a götürsen bir valiz dolusu parayla geri döner mi? Hazreti Ali'nin tesbihi. Kime nispet edildi? Hazreti Ali'ye nispet edildiği için bu tesbih yüz liralık bir tesbih yüz milyon lira versen alamazsın. Bu bir kanun. Şimdi Topkapı'da Hazreti Osman'ın şehit edilirken, şehit etti Hazreti Osman. Hazreti Osman'ın kanı Allah sana kafidir ayetinin üzerine düştü. Allah sana kafidir. Bir zayıf rivayette küfi harflerle yazılmış Kur'an'ı Hazreti Osman'ın yazdığı ifade edilmiş. Diyelim ki bu rivayet doğru. Doğru kabul edelim. Küfi harflerle yazılmış. Şimdi o Kur'an-ı Kerim'i Hazreti Osman yani kalem olarak yazmış. Şimdi böyle bir tesbihi antika mı? Antik. Küfi yazısını Türkiye'de bin kişiden bir kişi ancak. Kur'an-ı Kerim var her yerde. Onların hediyesi. yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira istediğin her baskıda Kur'an'ı bulabiliyor musun? Şimdi onu al. Dünyaları versen alamazsın. İntisaptaki şeref. Hazreti Osman'ın yazdığı. Şimdi hayal sinemasında konuşalım. Bir kitap var ki onu da Resulullah yazmış. Peygamberimiz ümmiydi. Ama farz edin. Bir kitap var. Onu Resulullah yazmış. Bütün dünyayı versen o Kur'an'ı alabilir misin? Resulullah'a nispet edildiği için o kitabın değeri milyonlara, trilyonlara, kainat kadar kıymet kazanıyor. Şimdi işin hakikatini konuşalım. Bir kitap da var ki onu bizzat Allah yazmış. Öyle bir kitap kainattan daha kıymetli mi? Kıymetli. Şimdi temsilden temessüle gidelim. İnsan kim? İnsan Allah'ın kader kalemiyle yazılmış bir nushay camia. Bütün kainatın özü, bütün alemlerin özeti. Yerler ve gökler insana göre kesilmiş, insana göre biçilmiş. İnsanın hakikati kainattan daha büyük, daha kıymetlidir. Demek insan Allah'ın yazdığı bir kitap.
Şimdi burada biraz tefekkür edelim. Fatih Sultan hayatta olsaydı, gitsen huzuruna, padişahın huzuruna çıkmak büyük bir nimet. Herkes çıkabilir mi? Herkes padişaha muhatap olabilir mi? Herkes padişahla konuşabilir mi? Fatih sana iltifat etti, ikram etti. Çıkarken de sana şöyle bir kupa hediye etti. Bu kupayı getirdiğin zaman, eve girdiğin zaman, baba hele aç. Ama sakın oğlum, bu Sultan Fatih'in kupası. Buna su koymayacaksınız. Buna süt dökmeyeceksiniz. Buna yoğurt çalmayacaksınız. Bunu kıyamete kadar ben muhafaza edeceğim. Sakın kırmayın. Sultan Fatih'in hediyesi. Sultan Fatih'in hediyesi. Buna su koymuyorsun, ayran koymuyorsun, çay koymuyorsun. Şu mide kimin hediyesi? Kimin? Allah'ın. Ya Fatih'in verdiği kupanın içine su koymuyorsun. Şu midenin içerisine üfle. Sonra arkasına sen düş. Lan ayıp değil mi? Edep nerede? İnsaniyet, Allah'a itaat. Kupanın içerisine müksirat, esrar, eroin, haram lokma, zehir ve zukkum ya. Seni Allah yaratıyor, seni Allah yaşatıyor. Yerde ve gökte Allah'ın en büyük sanatı insan. Mümin insaniyetin kadir ve kıymetini, itibar ve şerefini bilmezse belki hayatını zayi edebilir. Ben bazen sohbetlerde bunu çok söylüyorum. Şimdi ben diyelim bir tane duvar saati getirdim. En genç bir genci çağırsam, a çivi, a da ne? Çekiç. Şuraya bir çivi çak, sonra da şu saati buraya tak. En basit bir işte. Burada en küçüğümüz mesela, sen bir çivi çakabilir misin duvara? Çakamaz mısın? Kuvvetli söyle. Çakar mısın? Çakarsın. Bak çaktı. Bakın şimdi mesaj çok basit ama kainat kadar ağır. Dikkat edin gençler. İnsanı çek. Allah'ın yarattığı ne kadar canlı varsa, koyunlar, keçiler, develer, uçanlar, kaçanlar, yürüyenler, karada, denizde, deryada Allah'ın yarattığı ne kadar mahluk varsa hepsini bir hayalen getir. Fert değil, nevleriyle bütün develer, aslanlar, uçanlar, kaçanlar, yürüyenler, milyonlarca canlı getir. Burada baş başa versinler, tezekkür etsinler, tefekkür etsinler. Şu çiviyi duvara çaksınlar. Çakabilirler mi? Çakamazlar. Bu ne demek? Tek bir insana verilen, bütün canlılara verilenden daha kıymetli, daha büyük, daha şerefli, daha önemli. Yani hakikat terazisinde tek bir insanı terazinin bir kefesine koy, bütün canlıları öbür kefeye koy. Kim ağır, kim şerefli, kim büyük, kim kıymetli? Demek şu hayat Allah'tan bize emanet. İntisap ki şerefini bil. Seni Allah yarattı, seni Allah yaşatıyor. Ey insan diyor, insan isen kendini oku.
Kendini oku.
Okumazsa belhum adal diyor Kur'an. Hayvandan daha aşağı. Allah bize akıl vermiş. Akıl dünyada en ehemmiyetli bir terazidir. Kur'an'da bir ayet-i kerime var.
Cenab-ı Hak buyuruyor ki, aklını kullanmayanı biz pislikler içinde bırakırız. Ayet. Aklını kullanmayanı biz pislikler içinde bırakırız. Zikrimizi terk edene, o da bir başka bir ayet. Zikrimizi terk edene bir şeytanı musallat kılarız.
Musallat.
Şeytanların tabakatı kadın olur, para olur, mevki olur, riya olur, şov olur, makam olur. Zikrimizi terk edene bir şeytanı musallat ederiz. Demek saadet ve surur iman dairesinde, istikamet vadisinde. İşte mümin tefekkür dünyası içerisinde bu intisaptaki şerefin kadir ve kıymetini bilmesi lazım. Şimdi insanlar intisaptaki şerefi nasıl şey diyor? Ya bak gençler konuşuyor. Ne var ne yok? Abi yeni bir araba aldım. Yeni bir köşk aldım. İntisaptaki şeref. Şu halı var ya antika, şu köşk var ya. Bak. <laughs> Güzellik, kemalat ilimden gelir. Ruhun asaletinden gelir. Güzellik ve kemalat ibadetten gelir, marifetten gelir. Allah dinine hizmetten gelir. Halının mükemmel olması senin ruhunu yükseltmez ki. Köşkünün, sarayın muhteşem olması senin Allah önündeki kadir ve kıymetini, itibar ve şerefini büyütmez ki. İşte mümin intisaptaki şerefini bilmesi lazım. Şimdi bir misalle dersimizi bağlayalım. Şimdi Yavuz Sultan Selim, düşün sarayda üç aylık bir bebek girdiler, çapulcu beşiğin içerisinde Yavuz'u alıp kaçtılar. Anadolu'ya götürdüler. İşte bugünkü gibi polis, jandarma onlar trafik mi önlerini kesecek?
Kamerada yok.
Kamera da yok. Aldılar götürdüler. Devlet-i Osmaniye'nin askerliği oraya gittiler, buraya gittiler. Yavuz'u bulamadılar. O çapulcular aldılar Yavuz'u Anadolu'ya götürdüler bir yerde. Yavuz büyüdü. Geldi on sekiz yaşına. Genç, güçlü, kuvvetli. Ama padişahın sarayına müntesip olmuş olduğu için boynunda bir ne var?
Kolye diyelim.
Bir kolye var. on sekiz yaşına gelsin. Gitsen onunla konuşsan ne var ne yok. Nedir dünyanın? Üç tane elek, beş tane tezek. Tezeki biliyor musun? Tezeyi bilmiyor musun? Anadolu çocuğu tezeyi bilmesi lazım. Tezek, kokar yak. Küçük bir kulübe, varlığı, devleti, efendim, iki tane keçi, bir tane koyun. Bağı bahçesi de yok. Hayat standartları o kadar. Birisi dese ki Yavuz'a, bana bak, sen kimsin biliyor musun? İşte babam, işte anam, işte varlığım, işte devletim, işte servet. Hayır hayır, sen kimsin biliyor musun? Senin intisaptaki sırdan haberin yok. İnkar etse ya, sen iftira ediyorsun. Anam belli, babam belli, yerim belli, yurdum belli. Sen şu kolyeyi aç, içine bak. Devlet-i Osmaniye'nin mührü var orada. Şehzade, üç kıtanın, yedi iklimin varisi mutlu. İnansa bir anda Nereden nereye yükseliyor? İnanmazsa o hayatın standartları içerisinde perişan olup gidiyor. İmandaki intisap da bu. Sen kimin? Seni yaratan kim? Seni yaşatan kim? Bütün nimetleri senin başına bağlayan kim? Bu manayı anlar. Bu manaya muvafık ve mutabık yaşarsa Devleti Osmaniye değil. Halidina fiha ebeda.
Fiha ibadet.
Cennet. Cennet yüz sene değil, yüz bin sene değil, yüz trilyon sene değil. Sonsuz ebedi bir rahmete mazhariyetin sırrı azimi intisaptaki şerefini bilmektir. Seni Allah yarattı, seni Allah yaşatıyor. Rabbini tanı, ibadetle, marifetle kulluk görevini ifa edersek, işte alay illiyin. İnkar edersek esfel-i safil. Şimdi insan alay iyiliğinle esfel-i safilin arasında muhayyer. İmanla, ibadetle, marifetle alay illiğine yükselir. Küfürle, ihanetle, zulümle esfel-i safiline düşer. Tercih bizde. Cenab-ı Hak bizim dünyada hayatımıza kefil. Bütün kainatı bize bağlamış. Allah bizim dünyada rızkımıza da kefil. Ama Cenab-ı Hak bizim akıbetimize kefil değil. Akıbetimizi bizim irademize bırakmış. Onun için din nedir? Din tercih, din teveccühtür. Müslüman tercih ve teveccüh nispetinde ya kazanacak ya da Allah korusun ebedi kaybedecek. İşte kazanmanın şifresi intisaptaki şerefini, konumunu bilmek. Seni Allah yarattı, seni Allah yaşatıyor. Allah bu manayı içimize bir hakkı nakşetsin.
Amin inşallah.
İntisaplı bir hayat bizi cennete götürür, rızaya götürür, bekaya götürür. İntisapını kopan, kopartan bir hayat bizi ila cehennem zümera, esfel-i safiline. Onun için din kalbin uyanıklığıdır. Allah kalbimizi uyanık kılsın, istikametten ayırmasın, verdiği nimeti de elimizden almasın.
Amin. Amin.
El Fatiha.